Hepinize merhaba, şimdi sen bir de efso bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz derseniz PUBG'ye yeni güncelleştirme geldi ve ona test yapıyoruz. Hadi videoya. Aman ya. Maçtan çıkalım. Girelim moda. Moda girip buna bastığım zaman eşeğin ana ennesi geliyor. Şimdi tezden deniyoruz. Sonunda be. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben bu oyunu 10 dakika oynuyorumsa siz onun 7 dakikasını ya da 6 dakikasını görürsünüz. Ondan sıkıntı olur biraz. Çok uzun olacak video. Anladığınız gibi. Arkadaşlar bir özellik eşlendi. Bu özellikte bu ateş yıldığınızda silah götürdüğünüzde buna basıp ateşinizi alev yapabiliyorsunuz. Bu da sizi mermilerden koruyor ve ikinci özelliği ise tez koşabiliyorsunuz. Bu da şey atıyor öyle. Bu insanı koruyor. Onun da o birisinin de dondurucu mermisi var. Donduruyor insanı. Ben en çok bunu sevdim. Onda çok noob giriyor. Az önce oynadığımda birinci olmuştum. Şimdi bakalım, ben her zaman Pochinki'ye düşüyorum. Ve fikrimi de değiştirmeyip Pochinki'ye yol aracıyım. Oyunda bu sefer prolar var. Şimdi yenebilir miyim Allah bilir ya. Arkadaşlar düşüp geliyorum. <laughs> Arkadaşlar siz de Pochinki'yi seviyorsanız, siz de Pochinki'yi seviyorsanız bu videoya 50 değil 3 like gelsin, tamam ya. Çok like isterdim de yani eliniz yorulur, ondan diyorum. Şimdi gidelim pat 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 diye düşüyoruz. Bak şimdi bu pat diye gidebilen özellik gidiyor zaten. Kendisi de pat özelliğini saklıyormuş. İnşallah iyi şeyler buluruz. Amin. Oğlum burası İnşallah düşman çıkmaz ya. Abi düşman çıkmayın ne olur ya. Biliyorsun şimdi başladım. Kafamızı yormayın ya. Hiç olmazsa biraz oynayalım, tanıtalım, sonra öleyim ya. Allah belanızı versin ya. M416 buldum şimdi.
Arkadaşlar bu videonu öğlen arası çekiyorum. Ondan halsiz olabilirim. Diyeyim neden diyorsanız. Yemek yemedim. Zaten bu zaman yemek yiyen ta saat 11'de falan yiyorlar ama hiç ne. Neden her dakika kesiyorsun abi videonu diyerseniz açıklıyorum. Çünkü size söylüyorum. İnternet zayıf falan da değil. Video çok uzun olur. 20 dakika falan, en az 20 dakikayı uzar. Ondan 20 dakika sonra ödev yapacağım, ondan diyorum. Yoksa sıkıntı falan yok. Buraya şey koysam mı ya? Sonra koyarım başka yerlere. Buradan zaten araba çekmez herhalde. Çekirse bu video dislike'ın kralını atır. Atın. Dislike atın. Bak böyle iyi YouTuber'ım ki kendime dislike veriyorum ya. Bu videoya like atın. Şimdi kapını bundan kırmaya çalışan ilk insan olabilirim. Kırıl, kırıl. Otoğlu kırıl, otoğlu kırıl. Sen kırılmadın mı? Sen kime kırılmazsın? Sen kime kırılmazsın ya? Koy. Sen kime kırılmazsın? Sen kime kırılmazsın? Benim senin hastalığım var. Bak ben istediğime böyle uğraşırım. Kıra kıra. Şimdi Ömer'in altın zamanından 6 yıl geçmiş. İllerden 90. yıla gidiyoruz. Nasıl sözlü kendim de bilmiyorum. Ateşli mermini boş yere kullanmayayım. Neden diyerseniz. Çünkü bu çok iyi. Efso iyi. Efso. Efso ne demek? Arkadaşlar bir tane seri yapmamı istiyorsanız bu videoya 3 like gelsin. Yalan mı gerçek mi çekmeye başlayacağız. Giles, Jeez, Toys, Pois gitti, Cahtan. Şimdi bu silah mı daha iyi? Renkli değil bu. Şimdi birine headshot atsam mı silahlar ya? Ben çok proyum bildiğiniz gibi. Pot attım birine. O da kime attım? Oğlum Pochinki bu sefer niye az nefer düşmüş? Aa işte bir geliyor. Bu ateşin mermini kullanmak.
Biz bak ateşlendiriyor adamı. İyi gösteremedim ama adama ateş veriyor. İyi yani. Arkadaşlar size bir tane hikaye anlatayım. PUBG hikayemi. Ben tabancaya 6x takmaya çalışan ilk PUBG oynayanlardanım. Çünkü sanıyordum ki AVM'ye hiç takılmaz. Oğlum bir saattir onu şey yapmaya çalıştım. Bak sonra ne oldu derseniz bildim yani. Hayat hikayem böyle. PUBG hayat hikayesi nasıl? Aman ya. O bir zamanlar iyiydi ama şimdi kötü. Şu anda 54 nafar kaldı ve uçuyoruz. Şimdi köpek bana saldırır. Şimdi köpek. Bakın görün. Hello. Ve 3x taktım. 4x, 3x. Şimdi 3x çok iyi. Ama arkadaşlar balık tutmaya cidden balık tutmak istiyorsanız bu videoya 6 like gelsin. 360 dereceli video izleyeceksiniz. Sözüm söz, sözden töz. Çok iyi. İyi bir söz yarattım yani. 5 dolar. Ben bildiğim Pochinki'ye 1 milyondan çok insan düşüyordu ama şimdi sadece bir kişi görebildim ya ben. Oğlum Pochinki zayıfladın ha. Vallahi daha hiç kimse sana gelmiyor. Sen ya abi ya Allah belamı ver. Hiç kim bana gelmeyi istemiyor. Çok adam var diye. Oğlum bak ben seni seviyorum. Gel. Sende güzel lootlar var. Ondan seviyorum. Yoksa seni ne yapayım ya? Ciddiyim. Rooney'e. Rooney'sin ya. Seni ne yapacağım ya? Şşt. Bunun arkasında flash bombası var. Arkadaşlar bir tane taktik öğrendim. Flash bombası ile ilgili. Böyle flash bombasını takılı tutuyorsun. Hay Allah benim taktiğime ya. Flash bombası değil o. Oh sandım ki flash bombasında da oluyormuş ya. Oğlum benim kafam güzel ha. Bizim de kafamız güzel abi. <laughs> Abiler gelin lan. Oğlum gelsenize. Bu sefer işim düşmemiş alana. Alana değil Pochinki'ye. Şimdi araba bulsam iyi olur. O kavağımızdaki pot diye araba. Benim çok tipsiz adamım varmış ya.
Arkadaşlar hesap çalma ve satma PUBG'de yok. Satma var, satma var. Çalma da var, çalma da var. Benim o sen Poçinki'ye mi geliyordun? Sen abi bulaşmayacaktın ya. Bakın yanıyor. Dediğim kim abi? Sen de iyi oyuncu adam. İnşallah tekerini patlatmamıştır. Oh, son anda kurtulduk ama arabaya zarar verdi ya. Şimdi bunun mermisini doldurup bir yerlere gidelim. Abi az önce adam yok oldu. Videonu açmamıştım. Adam bir yere yok oldu. Abi bak. Adam buradaydı. Adam buradaydı. Harbi buradaydı. Bir eşya falan topluyordu. Ben burada geldiğimde yoktu. Yani efsane bir şey. Adam hile. Adam hile. Abi ben gördüğümde duvar içinden vurmuştu. Adam vallahi hile. Vallahi hile. İnanmıyorsanız da hile abi. Adam çok hile. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videolar istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve Allah'a emanet olun.